Değerli hocalarım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Herkese sevgiler, selamlar.
Merhabalar.
Ee, öncelikle beraber iki bin yirmi iki yılını başlattık. Ocak-Şubat gruplarıyla beraber derslerimiz başladı. Artık Mayıs gruplarımız ve Temmuz gruplarımız da geldi.
Evet.
Onlarla beraber derslerimize ilerleyeceğiz. Ee, bugün burada aslında toplanma amacımız sınav formatını konuşmak. iki bin yirmi bir sınavı nasıldı? Önceki sınavlara benziyor muydu? iki bin yirmi iki sınavı sizce nasıl bir sınav olur? Geçmiş yıllara benzer olur mu, olmaz mı? Hani sizin anlattığınız dersler özelinde aslında bir sohbet etmek istedik. E, bu konuda öncelikle ben Necip Hocam'a sormak istiyorum. Necip Hocam, siz medeni usul özelinde soruyorum.
Hı hı.
E, sizce iki bin yirmi bir sınavındaki sorular nasıldı? iki bin yirmi iki yılında yapılacak sınavda, hakimlik sınavında sizce sınavda nasıl sorular gelir? E, genel düşünceniz nedir? Bunu öğrenmek istiyoruz.
Valla hocam, e, naçizane fikrim şöyle. E, geçen yıl biraz sıkıntılı bir sınavdı. Sorular bizim H M K işte sizlerin de bildiği gibi dokuz tane soru olarak geldi. Şimdi Ö S Y M çok seviyor bu konuyu. yedi tane normal H M K sorusu, iki tane de tarihe kattılar, sordular. E, şöyle söyleyeyim, yani geçen yıl şimdi biz e, bundan önceki H M K sorularını da değerlendirdiğimizde işte yıllardır iyi kötü kendi çapımızda bir şeyler yapıyoruz, araştırıyoruz, ediyoruz. Farklı mesela bir tane çok farklı bir soru vardı. E, bir de biz şunu söylüyoruz. Ortak alan derslerinde ama H M K'yı biraz daha ayırıyorum. Mesela bir anayasa, idare, medeni gibi demiyorum. Çünkü anayasa, idare, medeni bir şekilde İ B F'li kardeşlerimize göre H M K bunların dışında ortak bir ders. Hani ben o yüzden çok kasacaklarını düşünmüyordum. E geçen yılda bakarsak e, en zor yıl dediğim yıl, ben böyle biraz abartarak da söylüyorum ama yani onda da yine hep söylediğim bir şey var. Kafadan beşi yapabilecek pozisyonumuz var. Yani beşi e, normal bir öğrenci çok rahat bir şekilde yapabilirdi. Yani onun dışında bir tane belki çok zor olacak bir soru gelir ki o da her dönem gelebilecek bir soru. Bir tanesinde de normal yorumla yapılabilecek bir soru vardı. Ha, benim demek istediğim şu. Yani öğrenciler hani biraz da şey olsun, moral motivasyon anlamında olsun. Yani H M K korkulacak bir ders değil. Özünde korkulabilecek bir ders. Ama içeriye bakınca da ortak alanı değerlendirmek lazım. Yani yedide yedi yapılabilecek derslerden biridir. Ha ben bu yıl ne bekliyorum dersen, ters derseniz değerli hocam. Valla burada şunu söylüyorum ben. E, yani yine ortalama sorular gelecek. İşte belli başlı bizim soru tiplerimiz vardır. Biz e, derslerde bunu söylüyoruz. Yıldız attığımız yerler. Ben onların dışında çok da soru da yani yanılacağımızı düşünmüyorum. Ha gelir mi? Gelir tabii ki, biz burada sonuçta yorum yapıyoruz. E, geçen yıl dediğim gibi biraz zorladılar ettiler ama yani bu şu demek değildir. Yani kesinlikle böyle yapılmayacak falan bir ders değil. Öğrenci kardeşlerime hep şunu söylüyorum.
Bu dersi artı bir ders olarak görmelerini öneririm. Yani yedide yapılabilecek, yedide yedi yapılabilecek derslerden biridir. Bu yılda dediğim gibi ben çok kasacaklarını düşünmüyorum. Yani biz zaten derslerde belli başlı yerleri söylüyoruz. Buralara çok dikkat edelim. Hep söylediğim şu var. O yıldız attığımız yerlere dikkat edin. Ha, onun dışında gelirse de gelsin. Söylüyoruz. Sonuçta bu bir sınavdır. E, sınavda yani anlattığımız işte hoca tiplerimiz bilmem neler aynı şeyleri anlatıyoruz. E zaten kaçan bir soru varsa emin olun Türkiye'de zaten herkes bunu kaçırmışlar. Onun eksi olarak da görmelerine gerek yok. Dediğim gibi normal bir çalışmayla ki bir kere belki kanun okumayla e, çıkmış soruların üzerinde yine aynı şeyleri söylüyoruz. Çok rahat bir şekilde yapılacağına inandığımız derslerden biridir. Yani artıya çevirebileceğimiz derslerden biridir. Bilmiyorum. E, Ufuk Hocam ne der? Gerçi kendi dersiyle ilgili. Geçen yıl nasıldı?
Ya ticaret hukukunda yani şu, genel olarak konuştuğumuzda hakikaten dediğiniz doğru.
Zor muydu?
Yani sonuçta dört yıllık fakülte eğitimini belli bir daha kısa sürede verdiğimiz için e, daha pratik olarak e, olayın sınava yönelik e, kısmına bakarak biz olayı hallediyoruz. Yani doktrinal tartışmalar vesaireye o, o konular da zaten Ö S Y M girmiyor oraya.
Hmm.
Yani çünkü bizim görüşümüze sizin görüşünüze göre diye bir şey yok. Ö S Y M daha net tartışılmayan noktalarda soru soruyor. Dediğiniz şeyde haklısınız. Yani altı soru var mesela bizde. İşte cari hesap, e, ciro konusundan ya da anonim şirketlerde işte genel kuruldan sorular geldi baktığımız zaman. Bunu hep söylüyorum. Yani mesela ticarette, ha, ticari işletme hukukunda şu var. Ee, şöyle bir patern yok, şöyle bir düzen yok. İşte üç senede bir haksız rekabet, beş senede bir cari hesap gelir diye bir şey yok.
Hmm.
Erhan Hoca ile de onu konuşuyorduk. iki bin on yedi yılında e, Ocak ayında altı bin yedi yüz elli sayılı e, rehin kanunu yürürlüğe girdi T T R K.
Evet.
E, iki bin on yedi aralığındaki sınavda soru sordular. Sonra insan, dedi ki herkes ya soru gelmez daha. Çünkü yeni kanun yürürlüğe girdi, sorusu geldi yeter. iki bin on sekizde bir daha geldi. Yani o yüzden ticari işletmede maalesef böyle bir düzen yok ki öğrenci zaten fakülteden gelirken e, hep şeyden geliyor. E, yani en sağlam halka olarak ticarete ticari işletme hukukunu daha iyi geliyor. Dolayısıyla oradan soru zaten kaçırmıyorlar. Şirketler bölümünde ben hep söylüyorum. Öğrenciler hatta bazen kızıyor hocam daha yani ne çalışmayalım ki her şeyi söyledin diyorlar ama e, yani o kadar değil aslında. Anonim şirket konusuna basın diyorum ben. Çünkü anonimi mesela anonimi çalışın dediğimde limited'den soru geliyorsa e zaten yüzde seksen oranında anonimi bilen adamın çözeceği sorular oluyor. Yani dolayısıyla anonim şirket bu işe kaçmaz. Anonim şirket bizde çalışılacak. E, onu çalışınca zaten limited'e de ister istemez hazır oluyorsun. İnce nüansları toparlarsan yapıyorsun. E, poliçe konusu mesela aynı şeyi burada da söyleyebilirim. Mesela bono. E, bonoyu çözebilmen için poliçeyi bilmen gerekiyor. E çünkü atıfta bulunarak hep düzenlemiş. O yüzden hani poliçe konusuna basın. Bak Ciro, Ciro'dan soru geldi. Şimdi öğrencilere şunu da söyleyeyim arkadaşlarımıza.
Ya soruda soruyu anlamak kelime birazcık düşük olduğu için, soruda soru kökünde kelime düşüklüğü olduğu için soruyu ilk başta belki anlayabilmek e, sıkıntı olabildi geçen seneki soruda. Ama sorunun özü kolaydı aslında. Yani mesele o sorunun sadece cümlesini anlayabilmekti. Onu anlasa zaten çözecek adam. Yoksa soruda bilgi eksikliğinden bir sıkıntı yok yani. Yoksa o soru çözülüyordu. Ya ben hep diyorum ciro, aval, kabul mesela bunlara bakın diyorum yani. O, o konuda e, çek konusuna, poliçe konusuna baksınlar, anonim şirkete baksınlar, zaten mevzuyu halletmiş oluyorlar. Ama dediğiniz gibi anlattığımız alanlar toplamda bu masada oturan insanların anlattığı dersler zaten dört yılda bitiyor. Yani dolayısıyla <laughs> hani e, olabilir, bazen hiç gelmeyen soruyu da sormuyorlar mı çeşitli bölümlerde soruyorlar.
Geliyor.
E, ama dediğiniz şey doğru. Yani sen yapamıyorsan zaten kimse yapamıyor. Yani bir de öyle bir şey var yani. Sadece sana has bir şey değil bu. Ben hep şunu söylüyorum. E, şu örneği veriyorum. Bir arkadaş grubu sokakta yürürken arkasından köpek koşturuyorsa, köpekler kovalıyorlarsa en önde olmana gerek yok. En arkada olma yeter. Yani o köpek seni kapar çünkü. O yüzden de en önde olmana gerek yok. Ha, olursan çok güzel. Ama yani bir soruyu kaçırdın. Olabilir yani ama şu da var. Aynı sınıf, aynı hoca, aynı kitap. Bir tanesi altıda altı yaparken diğeri altıda iki yapıyorsa orada sıkıntı var. Orada demek ki bir çalışma konusunda da bir eksiklik var. Çünkü her şey aynıyken farklı şeyler bu kadar uçurum oluyorsa sıkıntı olur. O yüzden ben öğrencilere hep diyorum yani hangi ders olursa olsun ön yargılı olmayın. Ee, hiçbir ders, özellikle ticarette çünkü korkulan bir ders oluyor. Ön yargılı olmayın. Sakin olun. Matematiksel bir ifade. Çalışırsan yaparsın. Bitti bu kadar. Yani dolayısıyla e, ben bu mesela ondan önceki senelerde son iki senede e, zorladılar ticareti ama bu sene e, hocam hocam sizde oldu genellikle zorlama. Bizde öyle çok zor ve wow, hiç şey yapmadığımız bir soru olmadı.
Evet, bizde oldu.
O yüzden ben dediğim gibi anonim şirket, poliçe, çek ve ticari işletmeyi zaten yapacaklar. Orada bir sıkıntı yok. Onları yaparlarsa sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Ha, bu konuda tabii İsmail hocama da sormak isterim. Nasıl oldu, ne olacak? Bir anlatın bakalım.
Evet, hocam şimdi e, iki bin yirmi bir yılı bizim için gayet güzel geçti. E, açıkçası ceza dersi açısından başarılı bir sınav geçirdik. E, aynısını iki bin yirmi ikide de bekliyoruz.
İnşallah.
E, tabii yıldan yıla değişebiliyor fakat Ö S Y M'nin sormuş olduğu soru tipleri genel olarak e, birbirini takip eden yıllarda da aynısı olur diye söyleyebiliriz. Yani çok da bir farklılık arz etmeyecek. E, baktığımız zaman adli yargıda bizim ceza genel, ceza özel ve muhakemede toplamda on iki sorumuz var. altısı zaten ceza muhakemesinden, kalan altısı da genel hükümlerden ve özel hükümlerden gelmekte. Ama ceza genel hükümleri, e, öğrenci için daha zevkli olabiliyor. Özellikle hani uygulamaya yönelik olduğundan dolayı. Fakat ceza özel hükümlerinde öğrenci ister istemez biraz sorun yaşayabiliyor ama ceza özel de ceza gen-, genelden çok da bağımsız değil.
Hmm.
Birbirini tamamlayan aslında parçalar. Ve öğrenci de eğer ceza özel kısmını bitirirse zaten bu cezayı tamamen halletmiştir diyebiliriz. Şimdi öğrencilerin çalışmalarına baktığımız zaman ise ben her zaman tavsiye ederim derste de e, kanun üzerinden özellikle ceza genel hükümlerini kanuna bakmalarını tavsiye etmiyorum. Çünkü kanun dar kapsamlı olur. Biz kanun artı Yargıtay içtihatlarıyla beraber notlarımızı öğrencilere gönderdiğimiz zaman zaten o notlar üzerinden konumuzu anlatıyoruz. Bu sebepten dolayı kanun tavsiye etmiyorum. Keza ceza özel hükümlerinde de öyle. Çünkü ceza özel hükümleri derya denizdir hocam. İşin içine girdiğiniz zaman bir daha çıkamazsınız. Yüzlerce kanun maddesi var. Bent var, alt bent var. Dolayısıyla kanun lafzı bazen açık olmayabilir. İşte sistematik yoruma girersiniz, tarihsel yoruma girersiniz, objektif yorum, işin içinden çıkamazsınız. Bu sebepten dolayı özel hükümlerde de yine tavsiye etmiyorum. Bizim gönderdiğimiz notlar artı video öğrenci için yeterli olacaktır. Ama soruyu istedikleri kaynaktan çözebilirler. Ki biz ceza özel hükümlerinde biraz suç sayısını e, artırarak işliyoruz. Yani işte normalde e, bir otuz kadar suç tipi anlatılır ama biz dersimizde elli altmış kadar suç tipi anlatıyoruz. Yani sorunun kaçırılma ihtimali yok denecek kadar azdır diyebiliriz. Muhakemeye gelecek olursak yine elbette ki dediğimiz gibi video artı notlar. Yani herhangi bir şekilde fakültedeki kaynaklardan alıp da faydalanmanıza gerek yok. Herhangi bir kaynağa para verip almanıza gerek yok. Bizim size göndermiş olduğumuz videolar, notlar neyse, sorular neyse onların üzerinden giderseniz zaten başarı kendisi kendiliğinden gelecektir. Ama muhakemede şöyle bir tavsiyede bulunabilirim arkadaşlarımıza. Ee, bir iki defa şöyle bir kanuna göz gezdirip kanun üzerine çalışmak, kanunu okumakta bir fayda olacaktır diye ifade ediyorum, düşünüyorum. İnşallah iki bin yirmi iki yılı bizler için, kurumumuz için, öğrencilerimiz için çok daha güzel olur, çok daha başarılı olur.
İnşallah.
Gökhan Hocam bu konuda ne dersiniz?
Teşekkür ederim hocam. Şimdi tabii son zamanlarda ÖSYM'nin de soru formatında biraz farklılaşmalar da görüyoruz. Aslında bu dönem dönem oluyor bu farklılaşmalar. Yani bazen ÖSYM'nin böyle çok kanun odaklı soru sorduğu oluyor. Bazen olay sorularının arttığı oluyor. E, bu anlamda da tabii yayın konusunda hani biraz e, şeye dikkat ediyoruz. Yani bu dağılıma dikkat ediyoruz. Hem kanun sorusu kullanmaya, hem olay sorusu kullanmaya, hem öğrencinin sadece bilgiyle çözemeyeceği birkaç bilgiyi birleştirmesi gereken sorulara özen gösteriyoruz ki yani sınavda öğrencinin karşısına farklı formatta bir soru çıktığında ya ben hep aynı tarzda soru çözmüştüm gibi bir algıya kapılmasın öğrenci. Bu çok önemli. O yüzden de hani bu anlamda ÖSYM'nin Yeni sorabileceği soru tiplerine de hazırlıklı olmayı sağlıyoruz aslında. Ki bu sene de iki bin yirmi ikide de yayınlarda yine bunu yapmaya özen gösterdik. Bazı soruları güncelledik, bazılarını değiştirdik, bazılarını çıkardık, yeni sorular ekledik. Ve burada da temel bakış açımız şu oldu. Yani farklı soru tipleri gelirse öğrenci buna da hazırlıklı olsun. Çünkü bazen sadece böyle kanundan soru geliyor gibi iki sene öyle olunca öyle bir algı oluyor. Ya da mesela bir zamanlar bizim derslerimizde medeni borçlarda süre sorusu çıkmaz gibi bir algı vardı. Çünkü üç dört sene beş sene hiç çıkmamıştı. Ama son birkaç yıldır üst üste hep süre sorusu geldi. Bu, bu sene de işte borçlar hukukunda mesela bir altmış gün sorusu vardı. Şimdi, e, sene başında biz bunları farklı soru tiplerinin gelebileceğini öngörmesek, yani ÖSYM bugüne kadar böyle geldi, böyle devam eder desek o zaman bu soruyu yakalama ihtimali olmaz. Dolayısıyla öğrencilerin de çalışırken bu çeşitliliği, e, benimsemesi lazım, özümsemesi lazım. Soruyor tabii öğrenciler, işte kanundan mı çalışalım, akademik kaynak mı çalışalım, işte sadece fasikül mü okuyalım? Burada bir kolaj yapabilmek lazım. O yüzden de soru çeşitliliğini sağlamaya özen gösteriyoruz. Öğrencinin de buna özen göstermesi lazım. Tabii kanunu da okuması lazım. Çünkü bazen de öyle soru geliyor ki kanundaki hükmün aynen seçeneğe birebir konduğunu görüyoruz. O yüzden bu sene de çalışmalarda, ilk medeni medenide de, borçlarda da, diğer derslerimizde de buna özen gösterdik. Farklı soru tipleri. İnşallah güzel bir yıl olacak. ÖSYM istediği kadar farklı soru sorsa da, yani kalkıp medeni hukukta tarih sormadıkça <laughs> bir sıkıntı olacağını zannetmiyoruz yani.
Evet.
<laughs>
Tarihte usul sorular işte hocam, değil mi?
Evet.
Yani
Bize sordular.
Evet.
gerçekten evet.
Sağ olsunlar.
Tabii bizim medeni borçlar anlamında Ünal Hocam da borçlar hukukuyla ilgili söyleyecekleri vardır.
Evet. Teşekkür ederim hocam. Şimdi ben borçlar hukuku dersi özelinde şunu söylemek istiyorum. Bizim adli alanda altı tane sorumuz var. Genelde üç tanesi borçlar genel, üç tanesi borçlar özel şeklinde çıkıyor. Ee, idari yargıda da yedi tane borçlar genel sorumuz var. Ee, biz çalışırken ben her zaman şunu söylüyorum. Borçlar hukuku özellikle genel kısmı örnekler hukuku. Yani biz size dersi anlatırken yanına örnek veriyoruz ki bilgiyi somutlaştır, kavra. Sınavda çıktığı zaman bilgileri birleştirmen gerekiyorsa birleştir ve soruyu rahat bir şekilde çöz. E, borçlar genel noktasında şunu da söylüyorum. Ben kanun okunmasını çok önermiyorum. Neden diye soracak olursanız kanun çok yüzeysel anlatıyor aslında. Ve as ve bizim kanunumuzda bentler uzun süreli ya da alt alta yazılmadığı için şık çıkarılması da zorlanıyor. Bu sebepten dolayı bizim size vermiş olduğumuz örnekler, vermiş olduğumuz yayınlar, vermiş olduğumuz not sınavda size borçlar genel için üçte üç, idari yargıda da yedide yedi yaptıracak kalitede. E, borçlar özel soruları ise Bizim biraz daha çekindiğimiz sorular oluyor. Neden? Çünkü çok derya deniz. Çok teknik. Yani bunu uygulamada avukatlar bile bazen aa, acaba böyle mi dediği noktalar oluyor. Ama arkadaşların şunu kaçırmaması lazım. Bu bir sınav. Ve sınavda bize uygulama, doktrin, yok Yargıtay ne diyor, yok Bölge Adliye Mahkemesi ne diyor, bunu sormuyorlar. Bize tartışmalı bir şey sormuyorlar ki. Çünkü herkes aynı bilgiyi alıp aynı sınava giriyor. O kurum, o üniversite bunu söylemiş, bu kurum, bu hoca bunu söylemiş diye işin içine girersek zaten kime göre, nereye göre gibi bir sonuç ortaya çıkıyor. Bu da soruların iptaline yol açıyor. Borçlar özel için nasıl çalışılmalı diye sorulduğunda genelde biz e, kanun bazlı soruların çıktığını görüyoruz ama gene kanun okunmasını önerir miyim? Önermem. Şunu öneririm sadece, biz derste doğru yanlış şeklinde notlar ya da sorular veriyoruz. Bu doğru yanlışlar hap bilgi şeklinde oluyor. E, sınavda zaten hap bilgilerden sorulduğu için çok rahat bir şekilde sınavda sürprize karşılaşmıyoruz. E, borçlar özelde ya da borçlar genelde son olarak şunu söyleyebilirim ki son zamanlarda biraz süreler arttı, Gökhan Hocam'ın da dediği gibi. Süre sorularına dikkat edilmesi lazım. Bu sene çıktı. iki bin on sekiz iki bin on dokuzda sorumluluklardaki süreler çıktı. Kira sözleşmelerindeki süreler çıktı. Bizim burada yapacağımız en önemli şey yayınlardaki temel bilgileri almak. Bunu çıkmış sorularla desteklemek ki çıkmış sorular bizim için en temel dayanak. Ö S Y M bir sorduğunu her zaman soruyor. Güncellenmesi gerekeni güncelleyip o şekilde soruyor. Biz de bu minvalde çalışırsak istediğimiz başarıyı elde edeceğiz diye düşünüyorum. Hocam siz ne dersiniz kendi alanınızla ilgili?
Vallahi hocam zaten kıymetli hocalarımın hepsi bir şeyden bahsetti. Yani gelen sınav türünden, nasıl sorulduğundan. Şimdi ben kendi alanımla ilgili konuşacak olursam hakimlikte yedi soru idare hukukundan geliyor. Daha önce şunu diyebiliyorduk. İdarede varsa vardır, yoksa yoktur. Bir geç. Ama son iki yıla baktığımızda artık Ö S Y M yorum yaptırmaya başlıyor. Bildiğin bilgiyi yorumla ulaşmanı istiyor. Bunun da yolu neyle geçiyor aslında? İdare hukuku derya denizdir. Bugün altı yüz küsur kanunun hakim olduğu bir dersi anlatmaya çalışıyoruz. Ve otuz saatte. Elbette atladığım veya geçtiğim konular, es geçtiğim konular olacaktır. E peki burada nasıl yapacağız? Yine az bir notla bizim öğrencilere gönderdiğimiz işte videoyla veya ders notuyla yeterli kalınıp ve kesinlikle dışarıdan bir e, ders notu desteği alınmamalı idarede. Çünkü bin sayfalık idare kitabı da var. iki bin sayfalık idare kitabı da var. elli sayfalık idare notu da var. Bizim gönderdiğimiz not kesinlikle hakimlik için yeterli. Peki öğrenci yorum yapma yeteneğini geliştirmek için ne yapmalı? Kesinlikle bol bol soru çözecek. Bazen aslında konuyu çok iyi biliyor hocam öğrenci. Ama sorunun o konudan geldiğini anlamıyor. E şimdi bunu aşmak için ne yapacak?
Bol bol soru çözecek ki sorunun oradan geldiğini bilsin. Ben bu yılda bu şekilde geleceğini düşünüyorum. En az iki tane sorunun yine yoruma dayalı ve anayasayla bağlantılı olarak geleceğini düşünüyorum. Nasıl? Şimdi biz idare hukuku diyoruz. Evet, anayasayla bağlantılı olan noktalar da var. Diğer dışarıdan alınan kanunlardan da var. Şimdi mesela diyor ki altı yüz elli yedi sayılı kanunda düzenlenen devlet memurları haklarından hangisi anayasal dayanak altına alınmıştır diyor. Şimdi öğrencinin bu soruyu yapabilmesi için bir de anayasanın sağlam olması gerekiyor. Yani şöyle bir olay kalmadı. Ya ben anayasadan çok zorlandım, vazgeçeyim idareye çalışayım. Öyle bir olay kalmadı. Eğer idareyi ve idari yargıyı öğrenmek istiyorsan ve full yapmak istiyorsan kesinlikle bir defa anayasan sağlam olacak. Yani bilmiyorum, aslında biraz da matematik hesabı yapması gerekiyor öğrencinin. Selçuk Hocam, ne dersiniz bu konuda?
Şimdi hocam, hocalarım yorumları için çok teşekkür ediyorum. Tabii bizim dersimiz biraz da matematiği düşünmezsek sayısal olan tek ender ders olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi hocam bizim burada özellikle aday arkadaşlarımıza ilk vereceğimiz motivasyon ve inandırmak istediğimiz ilke bu dersin yapılabilir, yapılabilir bir ders olması. Çünkü iktisat genelde üniversite ortamında da e, aman sınavı geçeyim de nasıl geçersem geçeyim şeklinde yaklaşılan, hani biraz daha korkulan ve e, içine girilmesi noktasında biraz da geri durulan bir ders. O yüzden öncelikle bizim e, amacımız bu derste çıkan soruları yapılabilecek olduğuna inandırmak. Bu e, inanç doğrultusunda da biz temel iktisat derslerimizi arkadaşlarımıza e, bu noktada e, sergiliyoruz, anlatıyoruz ve böylece en azından o iktisadın için lazım olan temel matematik ve geometrik bilgileri de önden veriyoruz. Ve böylece arkadaşlara bir şekil çizdiğimizde o şeklin ne olduğuyla ilgilenmesi dışında dersin ana fikriyle ilgilenmesi hem ona zaman kazandırıyor hem de daha da kafada somutlaşmasını sağlıyor. Şimdi tabii burada bizim amacımız iktisat derya deniz. Yani en kısa zamanda dört sorunun dördünde yapılabilecek bir seviyeye getirilmesi. Burada tabii birinci projeyi ifade ettim. İkinci projede şu oluyor hocam. Bizim e, hocalarımızın biraz önce ifade ettiği çok güzel bir şey vardı. Konu anlatılıyor, o konunun soruda nasıl kullanılacağı. Biz hemen konu anlatımından sonra arkadaşlarımız hatırlarlar. Hemen çıkmış soruları o konularda e, nasıl kullanıldığını göstermeye çalışıyoruz. Hemen o dersin sıcağı sıcağına üzerine. Böylece onlar hem bir cesaret, bir özgüven görüyor hem de evet ya yapılabilir bu ders şeklinde bir fikir oluşturuyor. Tabii ki buradaki önceliğimiz çıkmış sorular. Onun dışında hocam mikro iktisattan iki soru, makro iktisattan iki soru olmak üzere dört soru geliyor. Burada e, ben minimum e, arkadaşlarımız da bana mutlaka katılacaktır. dörtte üç yapılabiliyor. E, dörtte dört içinde e, tabii planlarımızı, programlarımızı geliştiriyoruz. Burada tabii ÖSYM'nin son yıllarda benimsediği bir görüş var. Bu dikkatimizi çekiyor.
Ee, özellikle hakimlik ve kaymakamlıkta ve hakimlikte de artık iktisatta sayısal soru pek gelmiyor. Yani son iki üç yıl sorularına baktığımızda hesaplama sorularından ziyade e, hani bu nedir, bu şudur şeklinde işte e, piyasalar olsun, işte bazı makroekonomik göstergeler olsun, onların özelliklerini sözel soracak şeklinde sorular geliyor. Tabii biz de bunun farkında olduğumuz için en azından arkadaşlara o grafiklerin sözel sonuçlarını ve günümüzde makro iktisat zaten haberlere de konu oluyor. Çokça gündemde oluyor. Onları daha böyle nasıl somutlaştırırız diye çokça projeler geliştiriyoruz. Nedir bu projeler? Ders bitiminde biz işimizi bitirmiyoruz hocam. E, gönderdiğimiz fasikülün arkasına yer alan sorular, e, beklediğimiz sorular minvalinde e, ek soru çözümleri yaparak hem iktisattan kopmamasını hem de bütün konuları görmesini sağlıyoruz. Şimdi burada tabii baktığımızda e, dört soru iktisat alanı evet e, nicelik olarak biraz düşük. dört soru diyor arkadaş. Ama şimdi e, alım sayısının çok azaldığı bu ortamda nitelik olarak çok önemli. Bir sorunun bile e, yüzlerce adayın e, sırasını değiştirdiği bir ortamdan bahsediyoruz. O yüzden biz e, derslerimizi şu minvalde işliyoruz hocam. E, sıfır, herkesi sıfır düşünerek, yani sıfır e, iktisat bilgisi, sıfır matematik bilgisi, sıfır geometrik bilgisiyle düşünerek e, dersin sonunda, o ders saatinin sonunda belli bir seviyeye getirme amacını taşıyoruz. Ve bu amacımızı da büyük oranda gerçekleştiriyoruz. Benim arkadaşlara nacizane tavsiyem, hocam da ifade etti. E, iktisatta evet bir sürü kaynak var, bir sürü e, soru bankaları var ama önceliğimiz çıkmış sorular olacaktır ve bizim derslerde değindiğimiz, vurguladığımız noktalar olacaktır. Bir örnek verip e, cümlelerimi tamamlayıp Mustafa hocama devredeceğim. E, tabii burada hocam mesela günceli de takip etmek gerekiyor. Örnek veriyorum. Geçen sene ben her dersin başında arkadaşlarımız hatırlarlar. Para politikası, para politikası, para politikası. Çünkü Merkez Bankası e, hep bir haber konusu oluyor günümüzde. Hem küresel anlamda hem ülke adına. Ya para politikasını kesin soracaklar dediğimde iki sorunun bir, birinin iki bin yirmi birde buradan geldiğini görebiliyoruz. Dolayısıyla konjonktürü de özellikle makro iktisat için takip etmek önce, öncelik taşıyor. Bizim de nihai amacımız bu bilgi birikimi arkadaşlara aktarmak oluyor. Ben inşallah bu senede e, iktisadı bizimle takip eden arkadaşlarım minimum dörtte üç, hedefimiz tabii ki dörtte dört yaparak bu süreci başarıyla atlatacaklarına inancım tam. Bu sözlerle, e, sözlerimi kıymetli hocam Mustafa'ya bırakıyorum.
Teşekkür ederim kıymetli hocalarım. Ben de vergi anlamında birkaç kelam edeyim sizlerin üzerine. Vergi soruları ile ilgili şunu görüyoruz hocam. Aslında iki bin on beş öncesi, iki bin on beş ve sonrası soru kalitesi ve geliş tarzı açısında gerçekten farklılıklar var. iki bin on beş öncesi sorularda yani dava konusu yapılsa emin olun iptal olacak birçok soru var. Hangisi yanlıştır diyor mesela hocam. İnanın şıkta üç tane yanlış var. Ben buluyorum, görüyorum. Yani iki bin on beşte de gerçekten bu tarzın değiştiğini görüyoruz. iki bin on beş ve sonrasında benim irdelediğimde, e, değerli bulduğum bir tespit daha var. Mutlaka bugüne kadar hiçbir kurum sınavında sorulmayan bir tane soru geliyor vergide. Bu son altı yıldır böyle hocam. Yani Bugüne kadar yani hiçbir kurum sınavında kullanılmamış. Mesela bu sene de geldi. Hatta giren arkadaşlar da hatırlayacaktır. Belediye gelirleri kanunuyla ilgili ÖSYM tarihinde ilk kez soru geldi vergiyle ilgili. E, on dört tane de soru geliyor.
Evet.
yetmiş tane sorunun on, yani sınavın yüzde yirmisi idari hakimlik arkadaşlar için.
Tabii. Aynen.
Ya vergide aslında hocam en büyük problem şu. Geçen akademi mutfak ekibi arkadaşlar benden üç tane deneme sorusu istedi. kırk iki tane soru hazırladım. Sorular basılana kadar soruların yedi tanesinin güncelliği kalmadı. <laughs> Yani sürekli değiştiği için burada aslında bizleri zorlayan veya öğrenci kardeşlerimizi zorlayacak olan e, nokta bu.
Evet.
E, bizim e, Selçuk Hoca'yla birlikte vergi soru rezervimiz işte dördüncü baskısı artık raflarda. İnanın hocam her baskıda kitabı yeniden yazıyoruz. Hani kitap çöp oluyor. Atıyorum bir eski baskı hani adettendir değil mi? Kaldı on tane mesela çekiliş yapılır. Yapamıyoruz çünkü <laughs> yanlış bilgi, eksik bilgi, çoktan kitabın yarısı çöp olmuş. Ama bunun dışında e, basmış olduğumuz fasiküllerden, akademinin verdiği yayınlardan, vergi soru rezervi, en son sınava yakın kala hocam sizlerin de teşvikiyle biliyorsunuz bir hakim ol denemesi bastırdık. Orada da yüksek isabet gösterdik. Ya güncelliği takip ettikten sonra vergide de hocam e, korkulacak bir şey olmadığını buradan herkese takdim ediyorum. Kısaca maliye ile ilgili de üç soru geliyor. Yani en e, üvey evlat <laughs> diyebiliriz idari hakimlik sınavında ama bazen bir soruyla da kaçıran öğrencilerimiz oluyor. Ya şimdi maliyede de devlet borçlanması ve devlet bütçesini ki güncelleme gelirse de bunlarla ilgili oluyor. Yoksa hocam Pigu'nun dediği değişmiyor yani adam söylemiş. Onlarda bir değişiklik olmuyor ama borçlanmada, bütçede e, mutlaka onda da günceli takip etmek gerekiyor deyip ben de sözü değerli editörümüz <laughs> Barış hocamıza bırakıyorum.
Yani sizler o kadar güzel anlattınız ki ben buradan sadece çıkarım yapmak durumunda kalıyorum. Şunu anladım. Aslında sizlerin verdiği notlar, anlatımlar, çıkmış sorular referans alındığı takdirde öğrenci arkadaşlarımız sınavın yüzde doksan doksan beşini çok rahat yapabileceği, aslında başarabileceği bir ortam yaratıyorsunuz. O zaman öğrenci kardeşlerimiz, arkadaşlarımız sizin sınırlarınıza kalırsa, sizi aşmazsa, dediğiniz yerlere çalışırsa ve çıkmış sorulara referans alırsa bu sınavda başarılı olacaklarını ben de canı gönülden
Kesinlikle. Evet.
Kesinlikle hocam, evet.
inanıyorum.
Kesinlikle hocam, evet.
İnşallah.
Yıllardan beri zaten akademinin başarısı da böyle geliyor. Hem bireysel hem kitlesel başarıyı sağlayan da bu oluyor. Sizlere ben bütün emeğiniz için buradan arkadaşlarım adına, öğrencilerimiz adına canı gönülden teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
İyi ki varsınız, yani iyi ki
Biz teşekkür ederiz hocam.
Biz
Sağ olun.
beraberiz, iyi ki birlikte bu işleri yapıyoruz.
de burada olmaktan gurur duyuyoruz.
Yani hepinize de emeğinize tekrar sağlık diyorum. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz
Rica
Teşekkür ederim.
hocam.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Çok.